Oğlum oradan olmuş lan.
Com a mão dentro da área.
Ay! Adam resmen kaleci gibi öyle bir güzel çıkarmış ki. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Daha Fazla Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda 1000 IQ gerektiren futbol anlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Futbolda yapılmış zekice hareketler falan. Gerçekten şu anda bu videoyu izlemek için sabırsızlanıyorum. Ve bu videoların tamı tamına 100 like bekliyorum arkadaşlar. Eğer ki 100 like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Ve daha fazla bu tarz futbol tepki videoları gelmesi istiyorsanız ve futbol challenge videolarının gelmesi istiyorsanız mutlaka videomuzu beğenin arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başladık ve gördüğünüz gibi arkadaşlar adam inanılmaz bir şekilde taç atışı kullandı. Oğlum o nasıl bir taç atışı kullanmak ya? Ve burada da arkadaşlar kaygan zeminde futbolcuyu sakatlayan bir an var arkadaşlar. Futbolcunun boxer'ı da güzelmiş ha. O nasıl bir boxer lan? Ben de böyle renkli boxer'ları çok severim arkadaşlar. Benim de böyle değişik boxer'larım var. Lan adamın kafasını gerçekten çok sert bir şekilde vurdu. Adam sakatlandı lan galiba. Bak burada adam ne yapıyor?
Le daba a Peñarol la tabla nueva.
Oha! Adam öyle bir kaydı ki arkadaşlar reklam panolarının içine girdi.
Quedaba para
Evet, burada da çimleri söküyor. Oğlum çimleri niye söküp götürün? Adam çimleri söktü götürdü, evine götürdü çimleri. Şuna bak. Oğlum o nasıl bir şey lan öyle? Çimi niye söktün sen? Burada kaleci artistlik yapayım derken resmen gol yiyecekmiş. Hatta gol yedi mi? Bakıyoruz. Gol yemedi Allah'tan. İşte bazen böyle kaleciler artistlik yapayım derken arkadaşlar büyük hatalara yol açabiliyor. Ve Allah'tan gol yemedi. Burada adamlar çok kötü bir şekilde kaymış ve bunun sonucunda gol yemişler arkadaşlar. Oğlum bunlar nasıl baksana, ilk defans oyuncusu kayıyor, ikincisini düşürüyor, sonra o da gol atıyor. Baya garip bir olay, bak bak. Valla defans şanssız an yaşamış.
Veja só que loucura. Este jogador simplesmente deu uma de goleiro e pegou com a mão dentro da área.
Oğlum burada ne olmuş? Bak bak. Oğlum orada ne olmuş lan? Ay! Adam resmen kaleci gibi öyle bir güzel çıkarmış ki. Bu anı görünce aklıma Suarez'in Uruguay maçında, Uruguay Gana maçıydı galiba. O eliyle çıkardığı pozisyon vardı, o geldi. Aga çok kötü kendi kalesine gol atmış. Lan. Oğlum teknik direktörün yüzüne gelmiş. Baksana ama adam mutlu. Hiç kızmamış Allah'tan. Helal olsun. Böyle insanlar adamdır.
Bielsa resumes his position on the water cooler and
Lan. O ne lan? Çayın üstüne oturmuş ve poposu yanmış arkadaşlar biraz. Aga be. <laughs> Çayın üstüne oturduğunu görünce aklıma direkt Fatih Terim geldi. Onun da böyle anları var. Oğlum futbolcuyu sakatladınız lan. Adam belki sakat değildi. Sizin yüzünden daha çok sakatlandı. Lan. Hakem kalenin içinde kaldı. Bak bak. Ayağı fileye takıl. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum abartma, tamam. Faul yaparsa anlarız da bu faul değil. Resmen adamın formasını çekmiş götürüyor. Oha. Müthiş bir taç atışı. Ve bu müthiş taç atışı sonucunda gol olmuş arkadaşlar. Aynı ilk andaki gibi. Burada biraz şey yapmışlar arkadaşlar. Birbirleriyle inat yapmışlar. Ve burada da gerçekten arkadaşlar yine bir kaleci hatası. Ve sonucunda gol yemişler. Evet canlar, gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar için mutlaka videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu videoya 100 like geldiğinde yeni bir tepki videomuz gelecek arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Daha fazla Burak'ta kalın ve bay bay.